Sayın Başkan tek başına çıkıp televizyonda, programlarda farklı e, moderatörlere bazen de tek başına çıkıp gerek divan konuşmasında gerek e, genel kurullarında ifade ediyordu görüşlerini. Bu <laughs> dün, dün akşamki program bana göre bana biraz şeyi hatırlattı. Bizim geleneksel orta oyunumuz vardır. Hacivat Karagöz oyunu vardır. Burada her şey önceden konuşulmuştur, tasarlanmıştır. Biz çocukluğumuzda özellikle bu Hacivat Karagöz çok popülerdi. Giderek de kayboluyor. Kaybolmaması gerektiğini düşünüyorum. Her şey önceden tasarlanmıştır Hacivat Karagöz'de. Sen ne diyeceksin, ben ne diyeceğim. Belli replikleri vardır. Hacivat Karagöz oyununun e, izleyenler e, Hacivat bir şey söylediği zaman Karagöz'ün nasıl cevap vereceğini bilirler. Bu dün akşamki televizyon programı da benzer bir şekilde oldu. Çünkü bitmek tükenmek bitmeyen e, ithamlar, bitmek tükenmek bilmeyen e, yakıştırmalar, bitmek tükenmek bilmeyen e, iftiralar peşi sıra geldi. Buna alışmıştık zaten. Yani geçmişte de e, Sayın Başkan bu şekilde ifadeleri kullanıyordu. Artık ben e, bunun bir e, orta oyun, yani bir Hacivat Karagöz oyunu seviyesine indiğini düşünüyorum ve buna da fazla söyleyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü devamlı tekrar, devamlı baskı altına almaya çalışan bir başkan e, hem e, sistemi hem federasyonu e, herkesi itham eden, e, herkesi e, eli kanlı terör örgütüyle iktisat, e, ilişkilendirmeye çalışan bir başkan var. Aynı zamanda kendisi de Kulüpler Birliği Başkanı. Kulüpler Birliği Vakfı'nın başkanı. Şimdi eğer ithamların doğruysa Sayın Başkan, bu ithamlarının gerekçelerini de ortaya koyman lazım. Bu ifadelerle insanları itham ederek e, bir yere varmak mümkün değil. Onun için laflarımı seçerek kullanıyorum. Çok tehlikeli bir boyuta getirilmeye çalışılıyor iş. Böyle olmamasını temenni ediyorum. Bizim işimiz yeşil sahada çarpışmak, mücadele etmek, orada birbirimizi yenmeye çalışmak. Yoksa farklı işi farklı boyutlara çekerek, bu ithamları sürdürerek bir yere varmamız mümkün değil.
Tabii Ali Koç'un, e, Sayın Ali Koç'un e, dünkü basın toplantısındaki muhatabı aslında Türkiye Futbol Federasyonu. Yaptığı ithamların büyük bir kısmı Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili. Benzer soruları Sayın Federasyon Başkanı'na, Sayın Federasyon yetkililerine de sormanız gerektiğini düşünüyorum. Ve bir şeye daha hayret ediyorum, bir şeyi daha anlamakta güçlük çekiyorum. Sayın Başkan'la muhtelif toplantılarda bir arada oluyoruz. Orada kullandığı ifadelerle, özellikle federasyonla ilgili kullandığı ifadelerle, dünkü basın toplantısında ifadeler arasında büyük çelişki var.
Ali Başkan'ın diyorsunuz değil mi?
Sayın Baş, efendim, Ali Başkan'ın kullandığı ifadelerde büyük çelişki var.
Ali Başkan.
Sevgili Başkan, hangisi doğru? Vakıfla Türkiye Kulüpler Birliği Vakfı'nda bize ifade ettiğin, ettiklerin mi doğru Sayın Büyükekşi ve Sayın Federasyon yetkilileri hakkında, yoksa dünkü e, basın toplantısında ifade ettiklerim mi? Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı olarak kucaklayıcı olman lazım. Kulüpler Birliği Başkanı olarak amacımızın farklı olduğunu, sizin başkanlığınızda Türk futboluna barışı ve sevgiyi getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. En önemli göreviniz bence bu. Bazı kulüplerin FETÖ'yle ilişkili olduğu söylemekle neyi anlatmaya çalışıyorsunuz? Topyekün Türkiye bir mücadele içine girmişken hala bunun e, e, ilişkili kulüplerin mevcut olduğunu söylemeniz yaptığınız görevle bağdaşmıyor. Umarım ki bundan sonraki e, toplantılarınızda e, bu konuya dikkat edersiniz. Bu konunun Türkiye'deki barışa ve Türk futboluna hiçbir fayda getirmediğini ifade etmek istiyorum. Galatasaray'ın görüşü her zaman barıştan ve sevgiden yana olmuştur. Futbolla ilgili açıklamalarında zaten alıştık. Yani daha ligler başlamadan hakemleri, sistemi etki altına almak için daha başlamamıştık ya. Birinci maçım, ikinci maç oynadık, bu ifadeler kullandı. Evet, Trabzonspor maçından sonra ben de benzer ifadeleri kullandım. Ama o günkü şartlarda bu ifadelere yani gereksinim vardı. Şimdi Sayın Başkan haklı haksız olduğu yerde e, hep e, hakemleri ön plana alıp, efendim V A R sistemini ön plana alıp e, Bazı yorumcuların getirdiği konuları ön plana alıp e, devamlı bir e, baskı uygulama aşamasında e, artık e, bunun terk edilmesi gerektiğini düşünüyorum. En azından Cumhuriyetimizin bu yüzüncü yılında bir kısmını idrak ettiğimiz futbol sezonunun e, bütün kulüplere barış ve sevgi getirmesini diliyorum. Bana sorduğunuz sorunun e, ilgili kısmı buydu. E, bir şey daha ifade etmek istiyorum. E, Galatasaray Spor Kulübü'nü diğer kulüplerden ayrıştıran bir konu var. Sayın Ali Koç, Sayın Ahmet Nur Çebi ve e, Ertuğrul Bey ile Trabzonspor Başkanı, Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'i bir ziyarete gittik geçtiğimiz hafta. Hep şunu söylüyorum, bu ziyarette de konu tabii kulüplerin mali yapısı itibariyle bir tar yani konu oydu. Bu mali yapısının nasıl düzeleceği, nasıl e, e, kulüplerin rahat bir finansal yapıya kavuşması gerektiği konusu vardı. Etraflıca tartışıldı. Şöyle bir algı var. Bu algıyı düzeltme ihtiyacını hissediyorum. Kulüplerin yerli, gerekli gereksiz bir harcama içinde olduğu algısı var piyasada. Galatasaray Spor Kulübü olarak buna cevap vermek zorundayız. Galatasaray Spor Kulübü olarak ben diyorum ki biz evet iyi transferler yapıyoruz. İyi transferler yapmak, iyi bonservis, iyi maaşla ancak mümkün oluyor. Kulüplerin istenen başarıları yakalaması için büyüyerek Avrupa'daki rakiplere mücadele etmesi için bunun gerekli olduğunu düşünüyorum. Konulardan bir tanesi buydu Sayın Bakan'la konuştuğumuzun. Diğer konuda Galatasaray'ın özellikle gündeme getirdiğimiz konu daha önce yapılmış olan yapılandırma anlaşmasının esnetilmesi konusu vardı. Bu esnekliği sağlamak için Sayın Bakan'la da müzakere ettik. Ama Galatasaray'ın iddiası şu, Galatasaray Spor Kulübü bu yapılandırma anlaşmasından çıkmak istiyor. Bunu Sayın Bakan'a da ifade ettim. Projelerimizi Sayın Bakan'a anlattım. Şu anda bu iddiada olan, bu maksatla elimizi kolumuzu bağlayan yapılandırma anlaşmasından çıkma arzusunda olan tek kulüp Galatasaray.
Yeri gelmişken buna cevap, yani buna ilave etmek istediğim bir konu da şu. Geçmişte bu yapılandırma anlaşmasının faydalı olduğu, faizinin çok düşük olduğu konusu gündemdeydi. Bugün geldiğimiz ortamda bu da artık kalmamıştır. Dolayısıyla Galatasaray Spor Kulübü olarak biz e, yapılandırma anlaşmasından çıkmayı hedefe koymuştuk. Bu hedefe de emin adımlarla gidiyoruz. E, çok kısa sürede bu anlaşmadan da çıkacağız. Bunu da belirtmek istedim yaptığımız ziyaretin oradaki gündemini oluşturan konularla ilgili. Evet.